Herkese yeni bir videodan merhabalar. Yine her zaman gibi işteyim. <laughs> Ders arasındayım. Bir video başlangıcı falan çekeyim dedim. Videoyu yeni attım. Ama tabii ki yeni videoda çekmem lazım olduğu için bir şeyler çekiyorum. Şimdi burada çalışan advisorlar var. Böyle tatlı gibi bir şeyler vardı. Bilmiyorum, sanırım küçük tart mı ekmek mi? Bir tane böyle bir şey vardı. Şimdi onu atıştırırım. Yanıma da gelirken çilek ve sütü karıştırdım. İçine biraz da kakao koydum. Böyle bir içecek yaptım. Buzla içiyorum falan. Biraz ferahlatıcı oluyor. Şimdi dersi beklerken de bunu içerim. Bu arada ışık şuradan çok kötü değil mi? Bilmiyorum yani. Tam bu masaya oturunca da ışık çok kötü, gölgede kalıyorum falan. O yüzden hep böyle yapmak zorunda kalıyorum. Her neyse öyle yani. Nihayet işten çıktım ve hava da bugün yağmurlu. Şemsiyemi şuraya taktım çantamı. Eve gidiyorum yani, geldim sayılır, asansördeyim işte. Bakalım şimdi belki bir şeyler hazırlayıp yerim falan. Size işlerindeyken göstermiştim ya bu ekmekleri. Daha doğrusu tart gibi olan şey ama hiç sanırım daha böyle açmadım ama ekmek gibi duruyor. Tart değil yani. Bir de bu bir tane daha kurabiye gibi bir şey yine. Sonra bir öğrencimin annesi de bunları getirmiş. Tabii ben bir tanesini açtım bakmak için ne diye orada. Henüz yemedim ama göstereyim şöyle size. Egg tart getirmiş. Buna bayılıyorum, çok güzel. <laughs> Bir tane şimdi yiyeceğim. Bu diğerlerini de henüz yemem herhalde. Bu arada yeni yaptığım tırnak nail art'ını nasıl buldunuz? Aslında yıldız nasıl yapılır diye bakıyordum. Şuraya koyacağım resmi. Şunu gördüm ve dedim ki bunun gibi bir şeyi neden yapmıyorum? Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Herkese yeni bir günden günaydın. Şimdi geldim. Kahvaltılık bir şeyler aldım, sandviç gibi. Şimdi size onu göstereyim. Normalde ben bunu almıyorum. Başka bir tane böyle daha içinde farklı malzemeleri olan var. O daha döner tadı veriyor. Bunda da yine tavuklu, peynirli bir sandviç aldım böyle.
I think we're good. <clears throat>
이것도 맛있다. Biraz karanlık ama idare edin. Size şimdi Bungeoppang göstereceğim. Bu balık göstermiş miydim daha önceki videomda hatırlayamadım. Böyle. Ay ışık da kapandı bir dakika. Böyle şey işte kremalı aldım ben. Bunu görmüşsünüzdür muhakkak dizi falan izliyorsanız, seviyorsanız ya da bilmiyorsanız da işte balık tarzında bir kek gibi Bungeoppang adı. Yani ekmek aslında, içinde krema var. Selam bebişler, nasılsınız? <laughs> Sanki hiç başlıktan görmemişsiniz gibi davranarak. Tabii ben şu anda ilk size söylemiyorum ama başlıkta tabii yazacağım. Müzik ödüllerine gidiyoruz beraber. Geçen sene bir taneye katılmıştım ama bu sefer, geçen sene de gerçi VIP gibiydi en önde oturuyordum. Şöyle konuşayım. Bu sene de bana bir öğrencimin dedesi, sanırım onlarla beraber çalışıyor, bilet ayarlamış ama VIP olduğunu bilmiyordum. Şimdi hazırlanacağız ve oraya gideceğiz. Ay az önce işte yürürken çok ışık kötüydü. Devam edeyim dedim evde. Şöyle şimdi saat 3. Ben normalde okuldan 1 gibi çıktım. Otobüse bindim ve Jamsil'e gittim. İş yerimin olduğu yere. Çünkü veli biletleri oraya bıraktığı için. Gittim onları almaya koştur koştur ve şey sanıyordum ben. Normal bilet olduğunu düşündüğüm için giriş saati 5 gibi oluyor. Ve aşırı sıra oluyor böyle şeylerde, böyle eventlerde falan. Sonrasında işte dedim ki bileti açayım. Anca otobüse bindiğimde açabildim. Size de göstereceğim şimdi bileti. Şöyle böyle zarfımızı aldım. 2 tane bilet var içinde. Şöyle müzik ödülleri falan diyor işte. Yeri de yine benim iş yerime yakın bir stadyum gibi bir yer var orada. Görüyorsunuz böyle.
İşte kimlerin olduğu falan da yazıyor herhalde burada. Yo, şeyler yazıyormuş, <laughs> pardon. Şeyler, bunların şirketleri, ünlülerin şeylerin falan. Gerçi burada highlight diyor. He, herhalde bir şey bilmiyorum. Orasını çok karıştırmayayım. Sponsorlar şeyler falan olabilir. Böyle VIP biletlerimiz var. Ben sanıyordum ki normal bir biletimiz var. Koştura koştura gitmeme değmiş. Bu arada koştura koştura gitmişken de bizim iş yerinde birinci katta Starbucks var. Şimdi size oradan bir şeyler aldım. Hızlıca yerim falan diye de. Böyle bir, geçen videoda da hani içmiştim ya, hatırlar mısınız bilmiyorum izlediyseniz. Böyle bir ejderha meyveli limonata aldım yine. Şöyle bu pudingi hep görüyordum. Denemek istiyordum. Bunu aldım. Sonra tiramisu aldım. Bunların hepsini <laughs> aynı anda yemem de işte aç olunca hiçbir şey yemeyince sanki bunları canım istiyormuş gibi. Bir tane de böyle tavuklu sandviç aldım falan. İşte bunu da yiyeceğiz. Bu arada yine de hızlı olmam lazım. Şimdi onu yiyip hemen bir duş alırım ve hızlı bir makyaj falan yaparız. Size giderken de çekerim. Orada ben geçen sene gittiğimde Kayadejon'a gitmiştim. Ve kameranın tam çekim açısının da önündeydi. Kameranın önünde oturuyorduk. Bu sefer VIP daha üst bir katta sanırım. O yüzden telefona izin verirler diye düşünüyorum. Ama geçen gittiğimizde dediler ki sakın çıkarmıyorsunuz. Çünkü hani kamera çekiyor canlı yayın şeyi olarak falan onu. Bu sefer umarım çekebilirim. Çekersem sizinle paylaşacağım. Umarım. <laughs> Yani bakalım. Hep beraber görelim. Şimdi havaya baktım. Hava 1-2 derecelerde, yani soğuk. Benim böyle aslında bu bir elbise strapless burasından gördüğünüz gibi. Ama sadece etek olarak kullanmak istiyorum. Diyorum ki şöyle bir tane gömlek giyip üstüne de bir tane böyle ne derler, süveter mi derler? Öyle bir şey giyeyim, altına da çizmelerimi giyeyim diye düşünüyorum. Makyajımı yapıp bakacağım. Şimdi de hazırlandık, gidiyoruz bakalım. Yol aslında o kadar trafik yok gibi gösteriyor. Yarım saate varırız ama görelim. <laughs> Şey de olabilir, trafik de olabilir yani. Orada görüşürüz. Evet, şimdi geldik. Bir sürü insan var dışarıda tabii. İçeride çekebilirsem size çekeceğim.
이런 소파. 즐기고 계십니다. 자, 그야말로 K-팝의 현재는 다양한 장르와 음악들로 굉장히 풍성한
제가 낭만이죠. 바로 잔나비의 무대.
5월 하늘에 휘바람이 분대요. 눈여겨둔 볕에 누우면 발베개도 스르르르 그대의 당신도 쓱 훑고 가셔요. 달랠 길.
잠깐만. Şimdi daha bitmedi ama çok araba olur diye çıktık. Şurada da göstereyim. Işık da çok kötü gerçekten. Size biletlerimi falan gösteremedim bu arada. Girişte çok insan olduğu için ve arkadaşıma da beklediğim için gelmedi falan. O yüzden yani bir şeyler çekemedim ama içeride biraz size video çekmeye çalıştım. Normalde çekilmiyormuş gizli de olsa. Herhalde bunun öncesine de sonrasına koymuş olurum. 잠깐만요.
아, 김호중 팬들이구나.
Bu arada burası Jamsil, benim iş yerimin hemen arkasında. Şöyle göstereyim size. O iyi yakın çekmişim. Öyle yani. Şimdi gidiyoruz. Soğuk bir günden günaydınlar. Ve yeni bir gün. <laughs> Sabah 8.30 okula geldim. Yine dün kar yağmış. Bu taraf dağlık olduğu için çok daha fazla yağıyor falan. Yoruldum. Şimdi işte gidiyorum sınıfa. Yanıma içecek, geçen videoda yaptığım içecek vardı ya. Onun gibi bir şey yaptım, aldım. Onu içeceğim kahvaltı olarak. Bu arada soğuk ama rüzgar olduğu için soğuk daha çok hissediliyor falan. Öyle. Şimdi dersten erken çıktım. Elçilikte bir randevum var. Ve birkaç belge çıkaracağım. Önce şeye gideceğim. Artbox'a gideceğim. Ondan sonra da belgelerimi çıkartacağım. Yine evimizin <laughs> asansöründen merhabalar. Şimdi elçilikte işim bitti. Ve 3.30'da randevum vardı. 3.29'da oradaydım. Gerçekten koşa koşa yetiştim. Ki acele etmeme gerek yokmuş bu arada. Her neyse. İşte bir saat falan sürdü. Gidişim bir saat, gelişim, çok yorgunum. Hemen bir şeyler falan yemek istiyorum. Sonrasında aslında edit yapmak istiyorum ama galiba biraz dinleneceğim ve yarın atacağım videoyu. Videom bugünlük buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi yine baktım şeylere, izleyenlerin kaçı abone olmuyor diye. %75'i çıktı bu sefer. Geçen 70'iydi. Lütfen abone olur musunuz? <laughs> Abone olduysanız da çok teşekkür ederim. Görüşürüz.